P A T V'ye hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Bakan Kurum, hasar tespit çalışmaları yarın tamamlanacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, altı virgül birlik depremden etkilenen illerde toplam sekiz yüz otuz bir bağımsız bölümün ağır hasarlı veya yıkık olduğunun tespit edildiğini açıkladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, altı virgül birlik depremden etkilenen illerde hasar tespit ekiplerinin çalışmalarını devam ettirdiğini paylaştı. yüz yirmi dokuz mahalle, seksen bir binadaki otuz bir bin iki yüz yetmiş iki bağımsız bölüm incelendi. altı yüz yetmiş beşi konut, yetmişi iş yeri, seksen altısı ahır ve depo, sekiz yüz on beşi Sındırgı'da olmak üzere toplam sekiz yüz otuz bir bağımsız bölümün ağır hasarlı veya yıkık olduğu tespit edildi. Bakan Kurum çalışmaların yarın tamamlanacağını ve yeniden inşa sürecine hızla başlanacağının altını çizdi.